Siz oyununuzu oynayın. Top alın.
Oğlum Salih lan bu.
Top ver, bir tane top at.
Salih Uçak.
Top at.
At.
At
At.
Geç.
Oğlum oraya elleme, oraya elleme.
Ben.
Onu bırak.
Şöyle geçeyim. Hüseyin. Geçin şöyle. Geç bir.
İsmail abi.
Geç. Muhammed sen şuraya geç.
Of, ben de geliyorum. Ben geleyim abi.
Oğlum 3, 4, 5, tamam.
Kaç kişi?
Siz de oraya, siz de oraya.
Tamam ben varım hadi.
Siz Tamam.
Efendim hocam. Ortada ben varım.
Geç biriniz ortaya. Ortada kim var? Ortada. Tamam açıl biraz bak. Birbirinize yaklaşın.
Sen de.
Hüseyin, Hüseyin. Nereye vuruyorsun? Adama vuracaksın.